Serkan! Koçum nerelerdesin sen ya? Hayırdır, hangi rüzgar attı? Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi çok şükür be. Çalışıyoruz, iş güç. Senin biraz canın sıkkın gibi.
Yok bir şey abi. Öyle yorgunluktandır.
Yok yok. Bu çok yorgunluk gibi değil. Başka bir şey var sende. Bak benden bir şey saklıyorsan çok fena bozuşuruz, haberin olsun ha.
Abi ya, işten çıkardılar beni. Durumum pek iyi değil.
Al bakayım şu sandalyeyi, çek şuraya.
Biliyorsun abi, küçükken bir salaklık yaptım. Sabıkalandım diye kimse beni işe almıyor. Bırak iş vermeyi, bunu öğrenen işten çıkarıyor. Çok pişmanım abi. Hatamdan dönmek istiyorum. Kendime temiz bir sayfa açmak istiyorum. Ama sabıkamı gören kapıyı gösteriyor. Elimden tut abi. Yardım et.
Koçum sen zaten namuslu bir hayat yaşamayı seçerek yolun yarısını kat etmişsin yani. Bundan sonra da bize düşen senin elinden tutmak olur yani.
Abi, şu sabıka olayını kimseye söylemesen. İnsanların bakışı bana değişiyor.
Tamam. Sen merak etme, ben halledeceğim o işi.
Senin yanında çalışsam.
Vallahi güzel diyorsun da Serkan'ım, yani burası iki çalışanı kaldırmaz. Yani biz ikimiz anca geçiniyoruz zaten burada.
Kusura bakma kapıldı birader. Pozisyon dolu anlayacağın.
İşte abi sen yürü.
Tamam abi. Ne iş olsa yaparım ben.
Tamam. Tamam koçum, bakacağız bir şeyler. Karnın aç mı?
Teşekkürler abi.
La bana bak. At ağzı sinirim geçme diye buraya gelip böyle oyun oynayacaksan oynamadığın tek oyun kaldı. O da okey kardeşim. Kafaya vurmalı oyun. Yemin ediyorum soluğu hastanede alırdı ha.
La o değil. Tamam. Ben çırak lazım mı diye soracaktım. Bu bizim Serkan bak çok temiz çocuktur.
Merhaba kardeşim.
Merhaba abi.
Da. Yani ben de istiyorum tabii bir çırağım olsun. Şavo niye istemeyeyim ya? Ben yokken dükkana baksın, tezgahla ilgilensin. Yani burada iş yokken takalak yapalım, makara yapalım da. Yani dolar, euro paritesi, yani piyasanın sıkışıklığı.
La kes tamam. Allah Allah. Ne uzatıyorsun? Anladık tamam. Hadi kolay gelsin. Şu Üzeyir'e bir şey yapalım.
Tamam abi.
Kolay gelsin Üzeyir.
Sağ olasın kardeşim.
Ya çırak lazım mıydı? Bak bu bizim Serkan çok temiz bir arkadaşımızdır.
Merhaba.
Vallahi kardeşim benim de işe ihtiyacım var ya. Herkes veresiye yazdırıyor. Yani nakit dönüşü olmuyor ki ben maaş ödeyeyim yani.
Canın sağ olsun abi. Eyvallah.
Kolay gelsin. Evet. Tamam oğlum, asma suratını ya. Tamam halledeceğiz, ben de o iş.
Asmıyorum suratımı abi. Sen bana bakma.
Ha Cuma. Cuma!
Ay konuyu hatırladım değil mi? Bana hatırım kalır sana bu sefer. Vallahi hiç başım çok kalabalık.
Ne konuşuyorsun oğlum sen ya? Ne hatırlayacağım? Benim bir şey mi hatırlamam lazım? Ne diyorsun ya?
Ne diyorum ben ya? Ne diyeceğim ben? Sen ne diyeceksin acaba?
Çırak lazım mı? Hani hazır İsmail de ayrıldı ya.
İsmail deme bana. Allah'ını seversen o İsmail'in adını duymak istemiyorum. O 6 tane harfin yan yana gelişini izlemek istemiyorum. Yok o. Gitti. Hayatımdan çıktı gitti.
La tamam. Bak bu Serkan. Bu çok temiz bir kardeşimizdir. Ben de kefilim kendisine.
Serkan'cığım şeref oldum ama konunun seninle hiç ilgisi yok. Ne oldu? İsmail'e de kefildin. Ha, hançeri sapladı sırtıma gitti. Bak hala hançerle dolaşıyorum sırtımda. Çok acı.
Lan oğlum herife ne iş verdin de yapmadı?
Doğru.
Doğru, öyleyse öbürü zaten artık ondan sonrası sizin kendi aranızdaki iş oğlum, Allah Allah. Sen çırak lazım mı değil mi onu söyle bana.
Lazım mı ya? Çırak lazım olmaz olur mu? Çırak her zaman lazımdır. Gelsin başlasın. Hadi bakalım hayırlı olsun.
Hey, ama maaşının sigortasını yatıracaksın ha.
Ya, o maaşlı sigortalı iş bulsam ben girer çalışırım, öyle şey olur. Yok ben olmaz.
Emeğinin karşılığını vermeyeceksin. Ondan sonra da o işten hayır bekleyeceksin. Hayır git. Adamın asabını bozma.
O iş yaş be ya. Aa, işçi bulma kurumu mu bana gelmiş? Hayırdır bu Serkan'cığım ya, ne oluyor bakalım?
Çözeceğiz, çözeceğiz sen rahat.
Ha, ben bir şey yapıp geliyorum.
Tamam abi.
Cevdet amca yardımcıya ihtiyacın var mı?
Vallahi ben de düşünüyorum bazen <laughs> bir yardımcı olsun ben dükkanı yokken dükkana baksın diye ama niye sordun?
Şimdi bizim Serkan kardeşimiz iş arıyor da yani gözün kapalı güvenebilirsin. Ben kefilim kendisine.
Sen öyle diyorsan <laughs> niye olmasın? İster misin yavrum böyle bir dükkanda çalışmayı?
İsterim abi tabii ki. Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol yavrum.
O zaman hayırlı olsun kardeş. Cevdet Bey amca klişe olacak ama artık et senin, gemi benim diyelim.
Hadi merak etme.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı olsun koç.
Sağ ol.
İşte burası bir antika dükkanı. Hiç çalıştın mı daha önce böyle bir yerde?
Yok abi.
Gel ben sana göstereyim şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.